Herkese merhaba arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün çok güzel bir konumdayız. Didim'in tam merkezi dediğimiz, hatta Didim merkezindeki kent meydanının hemen yanı başındayız. Atatürk Bulvarı'na buradan yirmi metre mesafemiz var. Arkamda görmüş olduğunuz şu binanın yüksek girişli üç artı bir dev gibi olan dairesini tanıtmaya geldik arkadaşlar sizlere. üç artı bir açık mutfaktan oluşan, on beş yaşında full tadilatlı, hiçbir masrafı olmayan, içerisi tamamen yenilenmiş harika bir daire sahibi olabilirsiniz. Satış rakamımız iki milyon iki yüz elli bin T L olarak sizlere sunuluyor. Bu rakam üzerinden de pazarlığımız da mevcuttur arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi görmüş olduğunuz şu arkamdaki dairenin içerisine doğru giriş yapacağız. Dışarıdan da gözüktüğü gibi demir korkulukları, parmakları hepsi takılı. İçine de girdiğimiz zaman zaten hiç masrafının olmadığını göreceksiniz. Şimdi biz dairenin içine doğru ilerleyeceğiz. Sizler de sizler için hazırlamış olduğumuz kısa bir tanıtım videosunu izledikten sonra içeride birlikte buluşacağız. Evet arkadaşlar, dairemizin giriş alanındayız. Şu anda ana kapıdan girdiğimiz zaman beş altı adet merdiven basamak çıkıyoruz. Evimizin giriş kapısına ulaşım sağlayabiliyoruz. Merdivenle alakalı hiçbir problemimiz yok. Ee, ayağından rahatsız olan, dizinden rahatsız olanlar için birebir on numara bir yer. Şimdi girdiğimiz zaman kocaman bir koridor alanımız var. Bizleri karşılayan, hepsini tek tek inceleyeceğiz. Öncelikle sağ tarafta bulunan ortak kullanım banyo lavabo alanını inceleyelim. Şimdi evimizde arkadaşlar yaklaşık yüzde seksenlik bir tadilat yapıldı. Komple değişmiş, sıfırlanan, e, ekstra boyanan hepsini tek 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 inceleyeceğiz. Öncelikle buradayız. Yerlerimiz ve tavana kadar çıkan komple bir fayans modeli yapılmış. Hepsi yenilenmiş. Burada arkamda görmüş olduğunuz gibi kocaman bir alan bırakılmış. Bu alan da bayağı geniş bir alan hatta arkadaşlar. İstenirse yani fazla kalabalık bir aileyseniz bu duşakabin zaten yenilenmemiş, eski duruyor. Bunun boyutunu uzatabilirsiniz. Burada bir çamaşır makinesi kadar yer var zaten. Üstüne de termosifonu koyabiliyorsunuz. Dışarıdan gelebilecek temiz bir havaya kullanmamız için burada bir pencere bırakılmış. Gömme rezervuarı yapılmış. Vitra markanın birinci sınıf kalitede bir e, gömme rezervuarı kullanılmış. Güzel bir Hilton lavabo seti takılmış buraya ve son olarak da tavanımızda da baklava dilimli olan köpük straforlarımızdan güzel bir tavan işçiliği yapılmış. Şimdi giriş yaptık. Giriş yaptığımızda böyle bir holümüz var.
İstenirse üç tane farklı yere de burada vestiyer konulabilir. İster buraya, ister buraya. İstenirse de burada görmüş olduğunuz gibi payımız var. Duvara sıfırlanabilecek bir şekilde vestiyer de oraya yapılabilir. Koridorun olması çok büyük bir avantaj. Boydan boya bir koridor alanımız var ki bu gerçekten Didim'de az görülebilecek bir evlerden bir tanesi. İşte eski tip olduğu için eskiden arkadaşlar metrekareler biraz yüksekti. O yüzden insanlar biraz rahat ediyordu ama artık çok küçük, gerçekten çok küçük. on bir metrekare kullanım alanına sahip bir odamız burada var. İlk etapta bizleri karşılayan. Burada pimapenlerimiz görmüş olduğunuz gibi çift cam izole pencerelerimiz burada pimapen takılı. Demir parmaklıklarımız zaten dışarıda da söylemiştim. Tüm kapı ve pencerelerimizde demir parmaklıklarımız, korkuluklarımız yapılmış. Prizlerimiz beyaz olarak değiştirilmiş. Kapılar değişmemiş, sadece güzel bir temizlik boyası ile boyanmış. Hiçbir deformesi olmadığı için de gerçekten pırıl pırıl yeni gibi duruyor. İkinci bir odamız da burada var arkadaşlar. Hemen bunun da ölçümünü yapalım. Bu da hemen hemen diğeri gibi. Sanki diğerinden birazcık küçük gibi. Evet, on metrekare. Diğer odamız da burası. Aynı şekilde pencere de diğer tarafa bakıyor. Metrekare olarak da bir metrekare fark var aralarında. Ve son olarak da burada bir odamız var. Yatak odası olarak kullanılabilecek oda burası. Bunu da ölçelim. Evde iki tane balkonumuz var. on altı metrekare kullanım alanına sahip yatak odanız da burası. İki tane çocuk odanız vardı. Ana yatak odanız da burası arkadaşlar. Burası da zaten çift cepheye bakıyor. İki tane pencere ve bir tane kapımız var. Bu kapıdan da balkon alanına çıkış yapabiliyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi buradan diğer balkona çıktık. Bir tane de ön tarafta balkonumuz var. Burada eski mal sahibi demirden görmüş olduğunuz gibi bir e, askılık yapmış çamaşırlık için. Buraya da bırakmış. Üst taraftan da asabilirsiniz. Bakın o, o tür maliyetleri de sizlere ortadan kaldırmış. Tavanlarımız tertemiz. Yani evde şu anda masraf yapabileceğiniz bir T L'lik bile bir şey yok. Zaten her şey düşünülmüş. Bütün masraflar giderilmiş. Bütün masraflar giderildiği için de fiyata dahil edilmiş arkadaşlar zaten. Şimdi salon, mutfak bir aradayız. Açık mutfak, yani Amerikan mutfak olarak tabir ettiğimiz bir alandayız. Lakin gerçekten metrekare olarak o kadar güzel bir metrekareye sahip ki Bakın otuz iki metrekarelik bir salon mutfak alanımız var. Burada bizleri karşılayan dev gibi bir salon mutfağa sahibiz. Ve mutfakla alakalı bu Didim'in evlerindeki mutfaklar bana yetmiyor diyenler için birebir bir yer. Tamamen bütün duvarı komple bir mutfak yapmışlar ve çok da güzel yapmışlar. Lake beyaz dolap kapaklarımız var. Kuplarımız çiçek desenli, antrasit gri alt tarafta da antrasit gri dolap kapakları renkleriyle beraber mükemmel bir görselliği olmuş. Üst tarafta da bakın çerçevelerimiz de antrasit gri olarak devam etmiş. Buzdolabı için burada köşeye yer bırakılmış. Burada e, bulaşık makinesi yerinizde hazır. Çünkü çamaşır makinesi için zaten banyoda yer vardı. Buradan da bir led çekmişler ki böyle çok da güzel bir görüntü oluyor. Yani ufak tefek detaylar mesela çok önemli. Güzel dokunuşlar yapıldığı zaman güzel verimli sonuçlar alabiliyorsunuz. Televizyon ünitesi için de tam baranın olduğu yerde bir yer bırakılmış. Buraya da dilediğiniz gibi harika bir koltuk takımı atabilirsiniz. Hiçbir problem yaşamadan. Ve burada da evin en güzel yeri de zaten burası. Kocaman bir balkon alanımız var. Bakın böyle dümdüz gelseydi e, birazcık dar olabilirdi. Lakin burada bir ovallik var. Buradaki ovalliğe güzel bir masa atıldığı zaman rahatlıkla sekiz kişinin bile ağırlanabileceği bir balkon alanı var arkadaşlar sizleri burada karşılayan ve bu balkon da buraya kadar devam ediyor. Şu alana kadar devam ediyor. İstersen orayı da bir göster bana. Kocaman dev gibi L balkonumuz var. Kocaman dev gibi de bir salon mutfağımız var arkadaşlar. Şimdi burada bu evde en güzel olan yer tabii ki de masrafları giderilmiş, tadilatları yapılmış, sizlere bir masraf kalmamış. Hepsi büyük bir avantaj ama en büyük avantajımız nedir? Kent meydanımız var. Şimdi Didim kent meydanı var. Kent meydanının hemen yan tarafındayız. Yani şehrin tam göbeğindeyiz. Altınkum'a da yürüyerek gidebiliyoruz. Bankalara, marketlere, çarşının içine de yürüyerek gidebiliyoruz. Yani bulunmaz Hint kumaşı dediğimiz bir mevkideyiz arkadaşlar şu anda. Çok güzel bir konumdayız. Bir de yüksek giriş olması çok iyi. Şimdi Didim'in mesela potansiyeli birazcık daha böyle kırk beş yaş üstü olduğu için üst katlar tercih etmiyorlar. Alt katlarda daha az merdiven kullanabileceğimiz alanlar tercih ediyorlar. Yani evde şu anda negatif olacak dediğim hiçbir şey yok. Yani hiçbir negatifliği yok. Her şey bu evde artı. Ne isterseniz, ne tercih ederseniz hepsini karşılayan bir evdesiniz. Şu anda iki milyon iki yüz elli bin T L'den üç artı bir açık mutfaklı, full tadilatlı, iki adet balkonu olan kent meydanının hemen yanında bir daire sunuyoruz arkadaşlar sizlere. Bu ev Çabuk satılır, uzun kalmaz, bilginiz olsun. Bu civarlarda yer arayanlar için acele etmesini tavsiye ederim. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olması dileğiyle. Hoşça kalın.